Merhabalar canım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Akrep ve yükselen akrepler. Canım benim Haziran'ın son 15 günü, Temmuz'un ilk haftasını niyet aldım, açıyorum. Hadi bakalım, neyse haliniz o çıksın falınız diyelim. Şöyle kaldırıyorum. Bir yolun çıkmış, uzun bir yol. Yolun sonunda şöyle güzel iki kısmet, iki nasip alma var. Burada canım benim maddiyatın adına belki güzel iki haber vardır. Belki de işte çözümsüz olarak düşündüğüm bir konunuzla alakalı bir sıkıntının giderilmesi olabilir. Şöyle baktığım zaman hane halkı bir şeyler düşünüyor, bir şeyler yapmaya çalışıyor. Topluca yapacağınız hane halkıyla bir işiniz var. Bu işiniz aslında size hayırlı uğurlu gelecek, bereket getirecek bir iş canım benim. Topluca artık bir iş yerimi açmak istiyorsun ya da işte bir yerimi almak satmak istiyorsunuz. Bu noktada karlı çıkacağınız bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Özellikle E harfi çıkmış. İsminde soy isminde bak canım benim E harfi. E bir de T çıkmış. E ve T. İsminde soy isminde E ve T harfi olan biriyle bir görüşmen konuşman olacak. Ya da bu insan sana güzel bir haber verecek canım benim. Ondan sonrası rahat aydınlık olarak çıkmış. Şöyle bakıyorum. Hane içerisine bir yakınınız geliyor canım benim. Hane içerisindeki bu yakınınız sanki uzak yollardaymış da bir askerde mi yoksa işte canım benim eğitimi için mi uzağa gitti? Eşinde olabilir canım benim. Bu noktada inşallah geri dönüşü mevcut hane içerisine. Bir çocuklarınızla alakalı bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Belki gelecekleriyle ilgili bir plan. Belki canım benim başka bir plandır. Öyle de olabilir ama hani bir düğün nişan gibi evlendirmek istiyor olabilirsiniz. Şurada gördün mü canım benim, atın üzerinde sen çıkmışsın. Bu muradınızla ilgili bir gelişme yaşayacağınıza işaret eder. At da böyle bacağını kaldırmış gidiyor gibi. Çok böyle gururlanacağın bir şey de yaşayabilirsin. Çocuklarından dolayı belki işte eğitimleriyle ilgili, sınavlarıyla ilgili bir konu başarılı şekilde sonuçlanacak olabilir. Ya da işte sen bir iş için bir yerlere başvurdun. Böyle çok güzel bir zafer kazanacağın bir zamana geçiyorsun.
Öyle bir hani düğmeyle ilik olur ya, öyle bir yapı çıkmış canım benim. Bir yani onsuz yapamıyorsun ya da o sensiz yapamıyor. Bir ayrılık yaşandı ama bu ayrılık ikinize de iyi gelmedi. Bu noktada tekrardan birleşeceğinizi söyleyebilirim. Ya da bir iş yapılıyordu. Aa, işte şu kişisiz olmaz. Onu da dahil edelim diye böyle bir yapıda seni de çağıracaklar gibi, sensiz de olmuyor gibi çıkmış. Onu da söyleyelim. Şöyle rahatlayacağım bir zaman olacak canım benim. Bu ruhen rahatlama olabilir. Yani inancına kendini verecek, ibadetine kendini verecek olabilirsin. Bu noktada rahatlaman gerçekleşecek olabilir canım benim. Sıkıntı, kaygı, tasa yapıyorsan, böyle çok kuruntulu olan belki canlarım vardır. İnşallah bunu yapmayın. Temiz çıkmış kahveniz, falınız. Şöyle süzdürüyorum. Şurada başı öne eğik bir insan bir şey bekliyor. Hem de telefona bakıyor gibi de çıkmış. Yani bir mesaj mı bekliyorsun, bir haber mi bekliyorsun, bir şey için üzülüyor musun? Belki sağlıksal bir konun. Belki canım benim başka bir sıkıntın, bilemem ama kafanı öne doğru eğmişsin. Şu insanlar senin yardımcın olmaya çalışıyorlar. Hane içinden kişiler olabilir. Seni tekrar ayağa kaldırmaya çalışıyorlar olabilir. Ya da sen çocuklarındır belki, ona motive olmaya çalışıyor olabilirsin. Onu güçlü tutmak adına konuşmaların olacak olabilir ya da maddi bir destek verecek olabilirsin. Bir şeylerin yolu tutulmuş. Böyle bir kuyrukta gibisin. Bu bir belki hastane kuyruğu, bir belki bankada bir kuyruk, bilemeyeceğim ama canım benim. Bu girdiğin kuyrukta hani biraz da önlerde çıktığın için bir konunla ilgili yine ilk sıralarda yer alacak olmanın sevincini yaşayacaksın, rahatlığını yaşayacaksın. Anlatabildim mi? Yani belki bir iş yerine başvurdun, oradan ilk sırada sen çağrılacaksın. Ya da işte bir devlet kurumunda bir işin var, ilk sırada sen çağrılacaksın gibi olabilir. Şöyle bir türbe ziyareti mi düşünüyorsun, yoksa yakınlarının bir ziyaretini mi yapmak istiyorsun? Bu noktada böyle gideceğin yerler çıkmış. Gideceğin yerlerde de böyle bol bol duaların var. Hem de bu dualar sana nasiplerini inşallah getirecek canım benim. Evet, böyle bir düzen çıkmış. Şurada hamile bir bayan. Görebildin, karnı şişkin. Üstünde de hemen bir çocuk çıkmış. Şimdi ikinci çocuğa hazırlık yapanlarınız olabilir. İkinci bir çocuk haberi alabilirsiniz. Evet, bu şekilde bir yapı gelmiş canım benim. Sizler için kahve falımı yorumladım. Abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın canlarım.